Her kişiye merhaba. Yeni bir bölümle karşınızdayım dostlarım, ben Nihat. Kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Kısa bir ara dediğime de bakmayın. Yaklaşık bir ay, hatta bir aydan da daha fazla bir süre oldu. Özel işlerimden dolayı, daha doğrusu yoğun olduğumdan dolayı video yükleyemedim, ilgilenemedim arkadaşlar. Bu bölümde de ne çekeyim diye düşündüm. Geçmiş bölümde dövmeden bahsetmiştik, yeni gelen özellik diye. Fazla detaya inmeden anlatmıştım. Bu bölümde biraz daha detaya inerek, hatta farklı terimler var. Bu terimler ne anlama geliyor? Şimdi bu güç nedir, zeka nedir, zırh nedir? Bununla ilgili bilgiler vereceğim. Bunların açıklaması nedir? Onlarla ilgili bilgi vereceğim daha doğrusu. Arkadaşlar beceri tapınağına girin. Hani bu videodan sonra unutsanız bile elinizin altında direkt hatırlamak için beceri tapınağına girebilirsiniz. Beceri tapınağına girdiğinizde Tato'da, yani dövmede enerji diye geçiyor ama normalde güç olması gerekiyor. Yazım yanlışı var arkadaşlar. Enerji güçtür arkadaşlar. Güç olarak kabul edersek bir güç 4 saldırı 1 defansa eşit. Bir zekada 4 sihirli saldırı artı 1 sihirli defansa eşit. Bu yüzden büyücüde sihirli defans yüksek, okçu ve savaşçıda defans yüksektir arkadaşlar. Bir zırh, 4 savunma, yine bir yazım yanlışı var. Savunma değil defans. 4 defans, 4 sihirli defansa eşittir. Beden de 20 karakter hayat puanına eşit. Yani bir beden 20 hayat puanına eşit. Bahsetmediğim bir liderlik kaldı arkadaşlar. Liderlik de asker sayısına eşit. Buna bağlı olarak biz nasıl bir arıtma yapabiliriz diye sorarsanız eğer arkadaşlar, bu yine size kalmış bir şey. Yani daha doğrusu karakterinizi nasıl kastığınıza bağlı. Eğer defansif bir karakteri kasıyorsanız, bu da hani pek fazla kişi yapmıyor bunu ama yine de yapıyorsanız eğer zırh arıtması kasmanız gerekiyor arkadaşlar. Atak bir karakter kasmak istiyorsanız, büyücüyseniz zeka, okçu ve savaşçıysanız enerji tatosu kasmanız gerekiyor arkadaşlar. Daha doğrusu arıtmanız gerekiyor. Tatunun arıtması nasıl olur? Hani hem atak hem de defansif kasacağım diyorsanız şurayı güç veyahut da zeka kasın arkadaşlar. Şurayı da zırh kasın. Zırh, şu ikisini zırh, şu ikisini de beden kasın arkadaşlar. Eğer full atak kasacaksanız benim gibi full zeka veyahut da full güç, enerji diye geçiyor dediğim gibi full enerji diye kasabilirsiniz. Defansif kasacaksanız arkadaşlar şurayı zırh, burayı beden olarak kasabilirsiniz.
Bir de arkadaşlar şu var. Mesela 289'dan 295'e çıktı. Ben bu özelliği değiştir demediğim sürece buradaki özellik sabit kalır arkadaşlar. Hani özelliği arıtmayı boşa yapmış olursunuz. Bu yüzden her arıttığınızda bu özellik getir olayını yapmanız gerekiyor. Çünkü sayı değeriniz artsın. Ondan sonra mesela liderlik geldi. İstemiyorum ama bana lazım değil bu arıtma ama sayı değeri yükseldiği için ben bunu mecburen değiştirmek zorunda kalıyorum. Bir dahakine mesela zeka geldi. Bu bana lazım bir özellik. Özelliği değiştir diyorum ve bırakıyorum. Eğer tato boyam yetmezse. Yeterse tabii artmaya devam ediyorum. Büyük arıtmada da gördüğünüz gibi bastığınızda yaklaşık kaç? 25 geliyor. Evet, 25 tane arıtma geliyor. Arıtmalarınızı bu şekilde yaparsınız arkadaşlar. Şöyle zeka totoyu getirelim. Şunu da zeka totoya getirelim. Mesela zeka toto 12. 51'e çıktı. Beden 55. Zeka 57. Gördüğünüz gibi bütün arıtmalarımı zeka yaptım ama bu biraz uğraştırıcı bir özellik arkadaşlar. Bayağı bir uğraşmanız gerekiyor. Biraz da paraya dayalı. Paranız çoksa eğer arıtmanız gayet iyi olabilir. Hani emekle yapacak olsanız önünüzde uzun bir yol var. Bilginiz olsun. Bugünlük benden bu kadar. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hepiniz esenlikle kalın. Hoşça kalın.